Spora gideceğiz ama şu an saçlarımdan asla memnun değilim. Ama yapacak bir şey yok şu an galiba. Çünkü asla bir daha saçlarımı yapamam şu an. Hello. Bunu çöpe düşürdüm. Meydana gidiyoruz bu arada spora. Spordan önce arkadaşlarımın yanına uğrayacağım. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Çok trafik vardı, inanılmaz yani. Tam iki saattir yoldayım. Biraz uyuz oldum şu an. Buraya gideceğim ya, ne yazacağım?
Ben de yazacağım. Beni de çek, belki ünlü olurum, ben Karibo'dan kurtulurum.
O zaman say hi.
Merhaba, ben Burak'ın arkadaşı, kardeşi, ablasıyım.
<laughs> Cem yok mu? Ne yapıyor?
Daha şey muhatap oluyor musun benimle?
Yok lan, onunla konuşmuyorum bayağı.
Sen değil.
Yok ben değil. Ee, şey o zaman. Erkek mi kız mı?
Kız.
Kız. B ile mi başlıyor? Merhaba. Ellerinize sağlık. Hayatınızda içebileceğiniz en güzel espresso arkadaşlar. Hi. Bu da Cem. Benim arkadaşım. Merhaba desene çocuğum. Tamam. <laughs> Baksanıza nasıl soyuluyorum. Kaldığım arkadaşımın verdiği losyon bu. Batıklar için.
Bitti. Susadım. Acılı olan bir de kekikli olan. Ee, sadece jalapeno olabilir miyim ya? Tamam. Daha önce gelmiştim zaten. Belki hatırlayanınız vardır. Yine kekikli ve acılı tavuk aldım. Altında da pilav var. Yanında bir de sadece ayran var. Ekstra bir şey almadım çünkü şu aralar fazla para harcamamaya çalışıyorum. Burası da diğer yerlere göre hem daha sağlıklı hem de daha ekonomik geliyor. Hello. Üşüdüm.
Normalde nereye gidecektim bugün değişiklik olsun diye ama hiç yer yoktu orada. Ve dışarıda oturmak istemiyorum açıkçası. Şu an hava serin bayağı. Yavaştan eve geçiyorum. Saat dokuzda geldi. Başka bir yere uğramayacağım zaten. Şu an direkt eve geçiyoruz. Hello. Durağa geldim. Otobüs bekliyorum şu an. Ve yaklaşık bir dakikayla kaçırdım otobüsü. O yüzden biraz bekleyeceğiz muhtemelen. Geldim, köyümdeyim. <laughs> Sadece markete uğradım, ekmek aldım. Bir de kendimi çok yorgun hissetmiyorum bugün. Dün erken uyudum diye olabilir. Çünkü dün ilk defa saat iki gibi uyudum. Biraz geçiyordu ikiye ama yine de benim için erken bir saat. Kedi mi lan? Selam. Ne haber? Gel. Bakar mısınız? Merhaba. Ne haber? <laughs> Ne haber? Selam. Başladığımız yerdeyiz şu an. Evde makarna yapmışlar, mantı makarna. Bu da bana kalan kısım. <laughs> Şu an açım. O yüzden iyi oldu yani en azından. Biraz biraz kendime geleyim. Sipariş geldi. Teşekkürler. En sevdiğim noodle'lardan aldım. Bu acı ve baharatlı olandan. Bir de soya soslu olan ikişer tane aldım. Yine bu ablamın süslenmiş jumbo sosu aldım. Bitti bu. Ne aldım? Bir de deniz tozu yer fıstığı aldım. Böyle bu kadar tavuklu noodle yapacağım çünkü. Noodle'ın suyunu koydum şu an kaynıyor. İlk önce tavukları haşlayacağım. O haşlanırken bilirsiniz severim. Protein bar yiyeceğim bir adet çünkü acıktım. Şu an sosis ve tavuklar pişiyor çorba ile birlikte. Daha sonra da noodle ekleyeceğim üstüne sadece. Zaten biliyorsunuz sürekli yaptığım şey artık. Bir tane muz yiyeceğim. Şu an çok güzel gidiyor gerçekten. Bu da sabahtan kalan menemen bu arada. <laughs> Hazır. Çok iyi. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Günaydın. Saçlarımı maskeledim de duş alacağım bugün. O yüzden ve bugün ne yapacağım hakkında yine hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama sadece bugünü kahveyle açmayacağım. Bugün yeşil çay içeceğiz arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Hava o kadar güneşli ki bugün de yine. Şuraya bakın. <laughs> Şimdi ben bugünü yani nasıl dışarı çıkmadan geçireyim ki ya? Şey değil mi bu yani, bildiğin nankörlük? Neyse, belki en azından akşama doğru spora giderim ama şu anlık evdeyiz yani. Dünkü yediklerim. Bundan yapıyorum bu arada. Mango ve lime'lı olandan.
Biraz edit yapacağım. Tekrar günaydın. Çünkü şu an ikinci kez uyanıyorum. Yeşil çay içtikten sonra bir uyku bastırdı ama çok sweet, tatlı bir uyku ya. Direkt uyudum. <laughs> Ve şu an saat üç. Ben tekrar kahveye döndüm bu arada. Sabah yeşil çay işi bana çok iyi gelmedi açıkçası. Biraz YouTube izleyeceğim. Sonra tekrar edit yapacağım. Ben dışarı çıkacağım ya. Duramıyorum evde şu an. Bana bir geldiler. Ben gidiyorum. Ben hazırım. Güneş kremi falan sürdüm, üstümü değiştim ve şu an sadece dışarı çıkmak istiyorum. Ve spor yapmak istiyorum arkadaşlar. Hiç saçımı falan tekrar yapasım gelmedi. Çünkü saçımı tekrar yapmaya kalksam muhtemelen evden çıkamayacağım. Çünkü saat dördü geçiyor zaten. Hello. Yoruldum. Bugün yoruldum gerçekten. Çok da fark etmiyor gerçi. Bu ton balığı alacağım. Sürekli tavuk yiyoruz zaten. Şey, içecek alacağım da kola içmiyorum ya bu aralar. Bir şey buldum. Reçi diye bir meyve. Bir de üzümlü olanı var. Üzümlü alıp deneyeceğim. Umarım pişman olmayız.
Başka bir şey almayacağım zaten. O yüzden çıkıyorum şu an. Teşekkürler. Bunları yiyecek boş bir yer bulmam lazım da o kadar dolu ki şu an burası. Nerede oturup yiyeceğim çok merak ediyorum gerçekten şu an. Hello. Çok kötü. İçemedim bunu. Hayatımda ilk kez bir şey içemedim bu arada. Merhaba, ben bir küçük boy yulaflı ice latte alacağım. Durağa gidiyorum. Hello, ben geldim. Şu an saat daha sekiz olmadı, yedi kırk geçiyor. O yüzden A yüz bire gideceğim ve yakisoba'dan alacağım noodle. Akşam yine tavuk noodle yapacağız çünkü. <laughs> Bu sefer çorbalı değil, soslu sadece. Benim yediğim tütsülenmiş sosisten var, Keskinoğlu'nun. Daha önce hiç yemedim bundan ama deneyeceğim. Fiyatı iyi çünkü şu an indirimde. Umarım <laughs> fena değildir en azından. Protein barı yiyorum, bekleyemedim. Çünkü açım. Ablam yemek yapmış arkadaşlar. Etli bir yemek. Bunu yiyeceğim kendi yemek saatime kadar. Kavrulmuş et yemeği. Güzel bir protein kaynağı olacak benim için. Yanına da biraz yoğurt alacağım. Ben bunu bu şekilde yiyeceğim direkt. Sonra da kendimi yıkayıp dinlenme moduna alacağım. Ve saat muhtemelen on on bir gibi de kendi yemeğimi yaparım.
Evet, ben duş falan aldım. Gördüğünüz gibi peeling yaralarım açığa çıktı. Ama güzel soyuluyorlar yani. Şurası bayağı soyuldu. Buralar hala şu an kabuk. Neyse. Şimdi yemek yapacağız. Let's go. Önce tavukları kızartacağım. Sonra dün aldığım bu iki sosis vardı. Bunları kızartacağım. Sonradan ekleyeceğim. Sonra noodle'ı burada haşlayacağım ve daha sonra sosları falan ekleyip bitireceğim. Şunu yiyeceğim, acıktım. Hmm. Bir tane muz yiyeceğim. Noodle'ın içinden çıkan bu iki tane paket var sadece. Ben bunların dışında dark soya sosu ekliyorum. Biraz ketçap, bir de chili ekliyorum, sweet chili. Ve bol limon ve susam. Onlar pişerken ben de çamaşırlarımı boşaltacağım. Düşmeyin ya. <laughs> İnanılmaz güzel olacak. Aşırı heyecanlıyım o yüzden. Yaptığım en iyi yakisoba olabilir bu şu ana kadar. Şuraya bakar mısınız? Lütfen şuraya bakar mısınız? Sakın limonsuz yapmayın bu arada. Limon çok önemli. Parıldama efektini limon veriyor arkadaşlar. Ve son rötuş olarak şuna bakar mısınız? <laughs> Aynısını yapacağım. Bye. Çok heyecanlıyım şu an. O kadar güzel yapmışım ki şu an dinlene dinlene yiyorum bitmesin diye. Ama çok az kaldı. Ay arkadaşlar şey izliyorum Şokopop'tan Zeki Müren'in hayatını. Gerçekten film gibi gidiyor yani, mükemmel yapmış. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi izninizle artık videoyu burada sonlandıracağım. Sadece atıştırmalık hazırlayacağım. Dün akşam yaptığımın aynısını, çerez vesaire ve soda. Onu yedikten sonra yatacağım. Tekrardan çok teşekkür ederim beni izlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın ve lütfen kendinize iyi bakın.